Merhaba, Ayşenin İğne Oyaları 36 YouTube kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Bugün görmüş olduğunuz bu güzel yazmama gene çok güzel bir model hazırladım. Yapılışını da sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben şöyle iplerimi de hazırladım hanımlar. İplerimiz, renklerimiz hazır. Hemen yapılışına geçelim. Yapılışına da geçmeden önce kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil işaretini de tıklarsanız yeni yüklediğim modellerden, videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Şöyle ben zürafamı çektim hanımlar. Gene zürafamız hazır. Çok güzel bir yazma. Hem böyle küçük çiçekleri hem de büyük çiçekleri olan hoş güzel bir yazma hanımlar. Şöyle zürafamız da hazır. Hemen yapmaya başlayalım. Yeşil ipimi alıyorum ve başlıyorum. Şöyle hanımlar, şöyle zürafamıza bir düğüm atalım ve başlayalım. Hemen buradaki fazlalığı alıyorum ve devam ediyorum. Bir iki zürafa yapalım. Sonra da çiçek zeminimizi hazırlayalım. Şöyle zürafamızı yaptık hanımlar. 1, 2, 3. zürafaya geri dönüyorum. Hemen burada bir çiçek zemini oluşturuyorum. Tekrar geriye döndüm. Son şöyle birinciyi yaptım. Sonuncuyu yaptım. Geriye içine dönüyorum. Şuraya önce bir tane sinek kanadı yapalım.
Sinek kanadımı yaptım. Şöyle 3 tane de boş pırpır yapalım. Devam ediyorum. Şöyle 3 tane pırpırımı yaptım. Hemen gene yanına bir tane sinek kanadı yapıyorum. Pırpırımı yaptım, tepesine çıktım, iniyorum aşağıya. Şöyle yaptım. Hemen ipimi şöyle şuraya indiriyorum. Zürafaya indiriyorum hiç kesmeden. Şöyle devam ediyorum. Arasına bir şey koymayacağım hanımlar. Geçiyorum arasını. Şöyle birkaç zürafa yapalım. Bakalım kaç tane? 2, 4, 6, 7. Bir tane daha yapalım. Şöyle 2, 4, 6, 8 tane boş zürafa yaptım. Hemen 3 tane daha yapıyorum. Çiçek zeminimiz için. 3 tane yaptım. Şöyle geri dönüyorum. Üçüncüye. Ben çiçek zeminimi hazırlıyorum. Şöyle tekrar ipimi geriye alıyorum.
Geriye dönüyorum. İpimi şöyle başa aldım. Hemen buraya bir sinek kanadı yapıyorum. Gene aynı şeyi yapıyorum. Pırpırımı yaptım. Tepesine çıkıyorum. Geri iniyorum aşağıya. Hemen yanına 3 tane boş pırpır yapıyorum. Çok koca koca pırpırlar olmasına gerek yok hanımlar. Şöyle boylarını da ayarlayalım. Üçüncüyü de yapalım. Hemen yanına gene bir sinek kanadı yapıyorum. Pırpırımı yaptım. Tepesine çıkıyorum. İniyorum aşağıya. Hemen zürafaya iniyorum. İpimi kesmeden aşağıya indirdim. Böyle şuradan birkaç daha zürafa yapalım. Burayı tamamlayalım. Şöyle bu şekilde devam edip gidecek hanımlar. Ben zaten iki renk kullanacağım için şöyle iki tane de çiçek yapsak, iki renk çiçek yapsak yeterli olur bizim için. Hemen rengimizi alıyorum ve başlıyorum. Şöyle ipimizi alalım. Hemen çiçeğimizi yapmaya başlayalım. Şöyle hanımlar, hemen şu sinek kanatlarını bırakıyorum. Ortada yaptığım pırpırlardan birine düğümümü attım. Hemen onun içine 4 tane minik pırpır yapıyorum. İpimiz kalsın arada. Onu en dipten alacağız.
3, şöyle dördüncüyü de yapalım. Şimdi ipimi hemen başa getiriyorum. Hemen buradaki pırpırlarımı zürafa ile topluyorum. Şöyle. Tekrar ipimi en başa alıyorum. Şöyle sonuncu zürafam kaldı. Onun da içine geriye dönüyorum. Hemen tepesine 3 tane pırpır yapıyorum. Şöyle 3 tane pırpırımızı yaptık. Hemen ipimizi buradan alalım. Minik bir pay bıraktım. Şöyle alttakini de en dipten alıyorum. Şöyle birinciyi yaptık hanımlar. Hemen diğerine geçiyorum. Ortadaki pırpırıma da yine düğümümü atıyorum. 4 tane minik pırpır yapıyorum.
3, şöyle dördüncüyü de yapalım. 4 tane şöyle pırpırımı yaptım. Gene ipimi en başa alıyorum. Yapmaya devam ediyorum. Şöyle pırpırlarımızı zürafalarla topluyoruz. Tekrar ipimi başa alıyorum. Sonuncuyu yapıyorum. Sonuncu zürafama geri dönüyorum. Hemen tepesine 3 tane pırpır yapıyorum. Şöyle buraya 3 tane pırpırımı yaptım. İpimi alıyorum hanımlar. Minicik bir pay bıraktım. Altta başladığımı da en dipten alıyorum. Şöyle. Hemen gene bir tane ipimizi takalım. Sonuncuyu da yapalım. Modelimizi tamamlayalım.
Şöyle sondaki pırpırıma da gene düğümümü atıyorum. 4 tane pırpırımı yapıyorum. Bu da çok hoş bir model hanımlar. Çok güzel. Hem çiçekli hem de sade yazmalarınızda yapabileceğiniz hoş bir model. Dördüncüyü de yapalım. İpimi başa alıyorum gene. Pırpırlarımı topluyorum. Sonuncuyu da yaptım. Şöyle geriye döndüm. Hemen tepesine 3 tane pırpırımı yapıyorum. Şöyle 3 tane pırpırımı yaptım. Hemen iplerimizi alalım.
Şöyle modelimizi tamamladık hanımlar. Hanımlar bakın modelimiz bu şekilde. Şimdi ben diğer rengimi de yapayım, tamamlayayım. Şöyle minik de bir ütü yapalım. Yazmadaki son haline hep birlikte bakalım. Evet hanımlar, ben modelimi tamamladım. Modelimizin son hali böyle. Çok şık, çok güzel bir model oldu hanımlar. Şöyle yazmamızın içindeki renkleriyle, çiçekleriyle de gayet uyumlu, hoş, şık bir model oldu hanımlar. Şöyle bakın. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Şöyle bakın. Sadece bu iki rengini kullandım. O yüzden birkaç tane daha yapma gereği duymadım. Şöyle. Arası da bu şekilde ama yazmada yaparsanız bu çok sık hanımlar. Biraz daha arasını açıp bir ara modelde koyabilirsiniz. Şöyle. Gerçekten çok hoş. Hem yapılışı çok kolay, ütüsü çok kolay. Gerçekten güzel, şık bir model hanımlar. Şöyle. Mutlaka yapmanızı, denemenizi tavsiye ederim hanımlar. Ben gerçekten beğenerek yaptım. Şöyle bakın. Gerçekten çok güzel. Hanımlar bugünlük videomuz bu kadar. Videomu, modelimi beğendiyseniz beğeni butonuna basarak, ayrıca da kanalıma abone değilseniz lütfen abone olarak bana, kanalıma destek olun hanımlar. Yeni videolarda, yeni modellerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.